Hayatta bazı markalar var ki zaten bu markaların e, güvenilirliğini e, veyahut da tasarımını sorgulamadan kullanırsınız. O size zaten e, yıllar içerisinde belirli bir güven telkin etmiştir. Bence e, konuya şahsi olarak, kişisel olarak baktığım zaman ThinkPad e, böyle bir marka. E, yani kişisel güvenceyi sağlamış, kazanmış bir marka. Diğer taraftan tabii kurumsal olarak değerlendirdiğimizde bizim için fiyat performans çok önemli. Bu fiyat performansın e, sayesinde zaten kurumda uzun zamandır e, ThinkPad ürünlerini kullanıyoruz. Mobilite bu şirket için çok çok önemli. Sahada çok önemli operasyonlarımız var. Dolayısıyla da e, birincisi e, ürün çeşitliliğiyle e, işe uygun olan e, ürün konfigürasyonunu yaratabilme imkanını sunuyor size ThinkPad. Diğer taraftan e, güvenilirlik sunuyor, iş sürekliliğini sunabiliyor. ThinkPad'in yıllardır, hatta çıktığı tarihlerden beri değişmeyen, artık çok klasikleşmiş bir tasarımı var. Ama bu tasarımın altında yatan çok ciddi güvenliğe yönelik e, ve e, iş sürekliliğine yönelik çözümler, inovatif çözümler var. E, dolayısıyla biz de bütün bunları e, bize sağladığı imkanları düşünerek e, uzun dönemdir bu şirketteki mobilite ihtiyacımızda ThinkPad ürünlerini kullanıyoruz.